Brokoli ve karnabahar seveni çok ama biliyoruz sevmeyeni de bir o kadar vardır. Vitamin deposu sebzelerin aslında faydaları saymakla bitmiyor. Şimdi hiç bilmediğimiz bir yararı daha ortaya çıktı ve tamamen tesadüfen, meraktan, inanılması güç ama brokoli ile karnabahar pişiren bir kişi tencerenin dibi tutunca yanarak ortaya çıkan maddeyi sivilcesine sürdü. Bu sayede de aknesini iyileştirdi. İşte karnabahar ve brokoli ile ve bu yolla ortaya çıkan o formül Uluslararası Bilim Dergisi'nde yayınlandı makale olarak ve sivilcesiyle başı dertte olanlara çare oldu.
Türk bilim insanları sivilceye bitkisel formülle çare buldu.
Aslında bu tesadüfen oldu brokoli ve karnabahar.
Brokoli ve karnabaharın özellikle akne ve deri konusunda etkili olabileceğini düşündük.
Karnabahar ve brokoli içeren formüle giden yolsa mutfaktan geçti.
Ocakta unutuldu yemek, karnabahar ve brokoli. Unutulunca bütün suyu buharlaştı ve dibinde sadece bir usare kaldı. Bildiğiniz pekmez. Bizim Ar-Ge'de yapmış olduğumuz özlere çok benziyordu. Laboratuvardaki arkadaşlara bu deneyimden bahsettim. Dedim bunları hemen inceleyelim.
Aysu Damgacı aynalara küseşiyordu çünkü yüzünde sivilceler çoktu. Birçok yöntem denedi ama çok sevdiği brokoli ve karnabaharın ona ilaç olabileceğini düşünmemişti. Şimdi onların özütünden hazırlanan jeli yüzüne sürüyor ve bunu bir aydır kullanıyor. Neredeyse yüzünde sivilce kalmamış durumda.
Karnabahar ve brokoli suratıma iyi geliyor. Kokusu biraz rahatsız edici ama suratıma iyi geldiği için hiç böyle tedirgin olmadım.
Araştırmanın sonuçları uluslararası saygın bir bilim dergisi olan Journal of Cosmetic Dermatology'de yayınlandı.
Bu bir kozmetik ürünü olduğu için kozmetik ürünleri herkes her yaşta kullanabilir ama ağırlıklı olarak bu ürünün talebi ergenlik çağındaki kişilerden olacaktır.
Karnabahar ve brokoli ile geliştirdiğimiz formülün en büyük özelliği şu. Yoğun kokusuna rağmen akşamdan sürüyorsunuz. Sivilcelerin uzun ucunda beyaz bir iltihabi bir durum vardır. En fazla zaten o rahatsızlık verir. Akşamdan sürüp sabaha kadar insanları rahatsız etmeyecek seviyeye indiriyor.
Türkiye'de de özel bir üniversitenin onayını alan brokoli ve karnabaharlı özüt akne tedavisi için kullanılmaya başlandı bile.